Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba.
Bak.
Bugün hokus pokus yapacağım Eylül'ü.
Evet.
Evet. Çağan var yanında. Hokus pokus Eylül kaybolacak.
Aa, merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün Çağan'la kuzeni Eylül hokus pokus yapacaklarmış. Eylül kaybolacakmış.
Evet. Şuraya saklanacak Eylül.
Bakalım. Bakalım nasıl kaybolacaklar. Hadi bakalım.
Otur. Eylül. Pokus pokus pokus.
Hokus pokus mu yaptın?
Yaptım.
Bakalım neredeymiş? Aa, Eylül yok. Ya Eylül nereye gitti acaba? Hii, çok merak ettim. Bilmiyor musun hangi sesler geliyor? Arayayım ben o zaman, bir dakika ya. Arıyorum. Acaba Çağan Eylül'ü nereye gönderdi? Aa, burada da yok. Aa, bakalım dur. Buraya da baktık. Burada da yok. Oraya mı bakayım? Nereye bakalım? Ben burada da kimseyi göremiyorum.
Anne Eylül orada. Orası karanlık ya biraz.
O yüzden mi?
He, öyle giremezsin.
Bulamıyorum Eylül'ü. Aa! <laughs> Bulduk Eylül'ü, bulduk Eylül'ü.
Eylül burada mı?
Şimdi de acaba Çağan mı kaybolsa? Eylül, şimdi sen hokus pokus yap. Gel bakalım.
Pokus pokus çan kaybolsun pokus.
Yaptın, bitti mi?
Bitmedi daha. Ben saklamadım da.
Ha, daha bitmemiş, tamam.
Daha nerede acaba?
Aa, yok. Eylül nerede acaba?
Şuraya bakayım.
Ama buralarda yok ya. Hmm, burada da yok. Burada da yok.
Arkana bak.
Acaba nerede? Aa, buradaymış. O zaman şimdi de ben ikinize yapacağım.
Tamam.
Anlaştık mı?
Hadi oturalım Eylül.
Oturdunuz mu? Şimdi yapıyorum size. Hmm, düşünüyorum bir dakika. Hokus pokus. Çağan ve Eylül kaybolsun. Kimse bulamasın onları. Okusladım onları. Aa, gerçekten yoklar. Hih, nereye gittiler acaba? Her zamanki saklandıkları yere bakayım bakayım oradalar mı? Aa, burada kimse yok. İnanmıyorum. Hih, nereye gittiler? Ben onları nereye gönderdim acaba? Hey çocuklar, ses verin. Aa, ses yok.
Elime bak.
Ah, bir ses duydum. Dışarıdan mı geldi acaba o ses?
Elime bak.
Biri elim diyor.
Elime bak.
Ah, ikisini de duydum. Ellerin birinin, birinin elini görüyorum.
Elime bak. Elime bak. Elime bak. Elime bak.
Evet, evet.
Aa, top da geldi.
Topu da saklanmış anne.
Aa. <laughs> Top da mı saklanmış? Hmm. Oo, Eylül.
Anne bana bak.
Bizim küçük bir topumuz mu vardı?